Evet, garip grup arayan bir de ben dert bulan şarkı söylemeye devam edelim diye. Tuhaf kişi ben. Merhaba, yine benim adım Doruz Demir. Bu sefer Türkiye'nin en beceriksiz korkak yanısı. Neden mi? Çünkü Mert adlı bu arkadaşımız çalıntı şeyler yapıyor. Kulakta ne diyeceğini size söyleyeyim. Yani bir şey söyleyeyim mi? Türk korku konsepti bitti. Amerikan korku konsepti harika. Bir şey söyleyeyim mi? Ben eskiden Slenderman veya Jason izlediğimi hatırlıyorum da. Onlarda da çok korkardım. Şimdi ise Türk konsepte bakıyorum ki Türk konseptte korku değil komiklik var amına koyayım. Mesela ben Kutsal Daması izledim ya. Her taraf komik. Şeytan dans ediyor, öyle bir şey oluyor, böyle bir şey oluyor, garip bir şey oluyor. Neyse, anladınız mı? Bugünlük size beraber Mert adlı korkanın dibi bir de hiç korkutmayı becerememiş gerizekalı kanalına bakacağız. Evet. <clears throat> Şimdi ben bu ağaya baktım ve Türkiye'nin en korkak gerizekasını konuşacağız. Neyse hadi başlayalım. İlkine bakalım. Vallahi garip. Bu arada ben izledim cidden garip çünkü Zudes adlı. Bu arada ben bu tarz nerede bulun diyorsun. Lütfen Zuades adlı bu kanala abone olun. Neden dersiniz? Çünkü Zuades adlı bu kanal lütfen sizi iyiliğinizi düşünüyor. Zuades'e teşekkür etmek istiyorum. Zuades'e ben teşekkür edeceğim. Bu video bittikten sonra Zuades'e bir röportaj yapacağız. Neyse biz devam edelim.
Sadece TikToker Feride Özlü için yapabildiği bir hareket var. Hep beraber bu hareketi deneyelim. Bakalım biz de bu hareketi yapabilecek miyiz? Yukarıdaki fotoğrafta gördüğünüz gibi avucunuzun içine tam 10 saniye boyunca bastırıyorsunuz. 10 saniye bastırdıktan sonra baş parmağınızla abone olup like atıp yorumlara adınızı yazmaya çalışıyorsunuz.
Vay be, amına koyduğumun Mete'si. Mete senin beynin sikilmişti galiba bu korku videoyu izlerken. Hatta sesine küçüldü. Amına koyduğumun tuzu. Oğlum ben korkmadım ki yani. <laughs> Korkmadım ki. Benim küçüklüğümde korktuğum sesler de Jason Slenderman'di. Hatta öyle de bir şey unutmadım ya. Five Nights at Freddy dedi, doğru ya. Tamam artık oyunun korkutucu değil fakat hala jumpscare'ler korkutucu yani. Anladınız mı? Evet. Yani ben hiç korkmadım Mete. Mete. Seni ben o cidden kafanı sikeyim. Ağzını sikeyim. Yani at kafasının korku videolarına bakıyorum ki at kafası korku videoları çekerken ben çok korkuyorum yani. Bir tane korktum. Tekse tren, bir de orman.
Bu arada at kafasını özlüyorsanız at kafasını yoruma yazın. Belki de gelir aga. Çünkü at kafası bizim gördüğümüz kahraman, nostaljik. Umarım adama bir şey olmamıştır. Geçmiş olsun. Ben çok üzüldüm. Bu sefer ben cringe olarak gülmeyeceğim. Ben bu sefer cringe olarak kime cringe derseniz Su Mete adlı, yani dediğim gibi Su Mete adlı korkanın tekini etsin. Bu arada ben Roblox oynarken ben bu hobiyi geçememiştim. Çok zordu. Geçseniyor son yollandığımda at kafası videosunu izledim. Her de nasıl geçiliyor? Aslında kolay. Dikkatli izle. Geçmen gerekiyor ve sonra hemen fırlama. Tamam, bitti. Metezim sen çok gerizekalısın. Neden mi? Çünkü oğlum hiç ama hiçbirisine kapatmadım. Bari 10 tane kişiye kapatsın. Orospu çocuğu. Mete diyorum. Bu da ben Mete'ye sesleniyorum. Mete, senin ben o kafanı sikeyim. O kafanı sikeyim oğlum. Kulakta ben böyle videosuna denk geldim ve hafif de bakayım derken Google'da arattım ve böyle bir şey buldum. Tıpkı aynısı. Aynısı bak, aynısı. Size izleteyim mi? İlk olarak da baktım ve şöyle bir şey oldu amına koyayım.
We are the channel on YouTube for everything dumb and dumber, and I think this video is about to be the Merhabalar, şu an arabamıza atladık ve nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Okul otobüslerinin park alanı
İlk olarak da biraz da bakalım yani. Bakalım öyle bir şey oldu ama yani de biraz da baktığımızda şöyle bir şey oldu amına koyayım. Nasıl mı? Bir bakın.
Is apparently bus driver and license suspended for
İşte bak bu orijinali. Gördünüz mü? Bu kopya, bu kopya.
Burada hiçbir problem gözükmüyor şu an.
Bir adamın videosunu çaldı. Nasıl astı size söyleyeyim mi? Bakın yani bak adamın videosunda bunun, pardon kaza bir şey oldu. Adamın videosunda, pardon ha, bunun videosu aynı. Gördünüz mü? Aslında drone'u yöneten bu adam. Stro Media sesleniyorum. Ve sağ olun abi. Boşuna size abone olmadığımız için. Adamın dibisin. Bu arada bu adamın hatta varsa videosunu çekeceğim. Ve ama gerçek halini, Türk halini çekeceğim. Türk halini. Tamam mı? Yani biz eğer böyle korkutucu yerli bir arıyorsam bunu. Çünkü baktığımızda 1 Ocak 2023'e çekildi. Çünkü bu videoda Kasım çekildi. Evet. Bu videoda Kasım çekildi. Gördünüz mü? Bu video Kasım'dan çekildi. Bu da bir Ocak'ta çekildi. Yani orospu tuttu bu. Zeki olansa bu. Kaybeden Mete, kazanan bu YouTuber. Tebrik ederim adamı. Bu kadar da bir şey daha var, haberiniz olsun.
Adam cidden işi batırdı yani. <laughs> Zaten insanın bunu copy seni çakma olduğu biliyor. Oğlum sen çakma mısın gerizekalı falan diyorlardı. Ha, evet. <laughs> Kesinlikle diyeceksiniz ki Zudes'e ama bunu demeyin. Hemen haklı olmayın kendinize. Malman sonra demeyin Zudes'e. Ne deme? Çünkü bir Mete korku kanalını çalan berbat birisi. Bir iki Strom'u da burada destekliyorum. Amerika'da olsan ya da bizim ülkemizde yer alsan kalbimizi ısıtan tek YouTuber'sın. Bu arada sana söyleyeyim mi? Şu an gerçek olan Stroms, Mete değil. Zudes de haklı aslında yani. Ben kopya çalmıyorum. Çalarsa tam olarak da utanıyorum, ağlıyorum, üzülüyorum, kendimi kötü hissediyorum. Oğlum beni bilmez misiniz? Oğlum yani o drone'u yöneten sen değilsin. O drone'u cidden yöneten sen değilsin. O drone'u yöneten kim sana söyleyeyim. Senin o götün. Abi yani senin o kafası, senin o kafanız ki. Bu gerizekalı hala ve hala video çekmeye devam ediyor. Ve bir şey söyleyeyim mi? Belki de bir günlük yakalanır. Zaten insanlar bu adamın çektiği videoya inanmıyor. Belki de bu sefer bizi gururlandırır. Ya da bu sefer tekrar ondan nefret ederiz. Bu adamın söylesem size var. Neyse köpeklerimi veterinere götürmem gerekiyor. Bye bye.